Başkanım, bir bayrak polemiği yaşandı orada. Neden Türk bayrağı yok? Sanki o alanda Türk bayrağı asılı olsaydı bu işlerin hepsi çözülecekmiş gibi. Hatırlarsanız üç P K K'lının cenazesi Diyarbakır'dan kaldırıldığında da Türk bayrağı yoktu. Hatta gönderdeki Türk bayrağı indirilmişti ama bunu başbakan çok fazla sorun etmemişti.
Tek sorun, tek sorunun bu olduğunu düşünmüyorum ben de. Tabii ki orada e, biz her yerde Türk bayrağının olmasını istiyoruz. Her yerde onu görmek istiyoruz. O birliğimizin ve bütünlüğümüzün simgesi olduğu için. Ancak tek sorunun ne olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada bizim dikkatle üzerinde durmamız gereken şey bu: oradaki görüntüler neyin başarısıdır? Hükümetin mi? Yoksa terör örgütünün başarısı mıdır? Türkiye'nin başarısı mıdır? Yani bunlar üzerine odaklanmak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, orada terör örgütü başkanı konuştu, medya bunu destekledi, hükümet destekledi, Türk bayrağı orada yok. Bu sonuçta bu verilen görüntü, izlediğimiz görüntü kimin başarısıdır? Terör örgütünün başarısı mıdır? Hükümetin başarısı mıdır? Dolayısıyla Türkiye'nin başarısı mıdır? Hangi kimin hanesine artı olarak yazıldığına, kimin propagandasının muazzam, üstelik Türkiye'nin olanakları kullanılarak, bu halkın paraları kullanılarak kimin propagandasına dönüştürüldüğü üzerinde belki durmak gerekir. Bu soruyu sormak gerekir diye düşünüyorum.
Yani orada silah bırakmaya hazır bir P K K'yı görmedim ben. Görüntüleri izlediğim zaman. Kaldı ki e, aynı Nevroz'da, aynı mitingde e, yani bir kere şu akıl tutulmasını yaşıyoruz. İçeride İmralı'da bir otuz beş yıldır otuz beş bin insanın üzerinde insanın ölümünden sorumlu bir insan şu anda İmralı cezaevinde yatıyor. Ve İmralı cezaevinde bunların sorumlusu olarak gördüğümüz adama biz Diyarbakır'da miting yaptırdık. İşin özü bir kere budur. Aynı mitingde o barış olarak egemen medyanın yansıttığı olaylardan önce e, Kürdistan Özgürlük Şahinleri T A K adında radikal bir grubu vardır. P K K'nın APO'nun fedaileri olarak bilinen. Bunların yaptığı Kürtçe e, konuşma daha sonra internet sitelerine Türkçe çevirisi yayınlandı. Söyledikleri laf şudur: Bu tarihi günde biz A K P'ye, sömürgeci Türkiye Cumhuriyeti'ne güvenmiyoruz. Önder Apo'ya bir an önce özgürlük istiyoruz, af istiyoruz diyor. Bu hangi barışa hizmet edecektir zaten?
Şimdi e, söylenenler üzerinden, bu tutanaklar üzerinden, söylenenler üzerinden bir yorum yapmak aslında doğru değil.
Bu, bu bir yenilgi değil tabii. Yani
Gerçekten doğru değil. Çünkü söyleyene değil söyletene bakmak gerekiyor burada. Yani bunun sorumlusu kimdir? Ona odaklanmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
yani e, say,
Bu muazzam propagandanın yapılmasına kim zemin hazırlamıştır, olanak sunmuştur? Bunlar üzerinde değerlendirme yapmak gerekir.
yani Sayın Başbakan'ın Habur'la ilgili ilk Habur görüntüleriyle ilgili ilk verdiği tepki güzel şeyler oluyor Türkiye'de, umutlanıyorum falan idi. E, şimdi bu konuyla ilgili de Nevruz'la ilgili de ilk verdiği tepki e, Evet, söylemler çok güzel ama biz uygulamaya bakarız. Hemen ardından Kandil'den açıklama geldi. Yani biz evet e, sınır ötesine askeri unsurlarımızı tırnak içinde çekeriz ama bunun için dört tane şartımız var. İşte o şartlardan bir tanesi e, Abdullah Öcalan'a ve e, diğer tırnak içinde tutsaklara özgürlüğünün verilmesi, mecliste bir komisyon gözetiminde çekilmek falan gibi. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin veya bu, bu ülkede yaşayan toplumların da sabrını e, zorlayan bir takım talepleri oldu. Bu geri çekilmiyoruz anlamını taşımıyor mu sizce?
Şimdi bunun bir hukuk hukuk zemini bir kere bu, bu hani karşılıklı mektuplar havalarda uçuşuyor zaten. Yani onunla ilgili içinde ne vardır, gerçekten ne vardır onları bilmiyoruz. Çünkü baştan söyledik, süreç şeffaf değil. Bununla ilgili çok ciddi bir sorun var. Şeffafmış gibi medya tarafından gösterilmeye çalışılsa bile hayır değil. Ee, beni rahatsız eden burada bu mektuplaşmalar, e, hukuk dışı e, talepler, e, işte koşullar karşılıklı ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz bir sis perdesi ardında kalan şeylerden çok kamplaşmanın derinleşmesi, toplumdaki kamplaşmanın derinleşmesi tehlikesi üzerinde ben duruyorum daha çok. Yani bu sürecin eğer az önce e, belirttiğim kaygılar umarım gerçekleşmez. O kaygılar e, gerçekleştiği takdirde, yani umu, u, aşırı umut pompalanması, beklentilerin çok yüksek tutulması, düşüşün de çok e, hızlı ve çok acılı olması gibi bir sorunu getirebilir diye endişe ediyorum ve Türkiye'de insanların birbirine bakışının, e, o ön yargıların, e, belki ırksal ayrışmaların, e, bakışların derinleşmesinden ben endişe ediyorum. Yani bunu bu, bu kaygıyı dile getirmek durumundayım. Oysa <laughs> biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz e, Türklere ne kadar yakınsak Kürtlere de o kadar yakınız. Yani bizim için herhangi bir ayrım yok. E, ulus e, temelinde bütün ayrılıkların, dinsel, e, dilsel, her, her türlü ayrılığın, ırksal ayrılığın, düşünsel e, ayrılıkların aşılması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden e, ben bu sürecin olumsuz sonuçlanması halinde ve olumsuz sonuçlanması derken şunu da kastediyorum. O kadar çok bileşenli bir sorun ki bu.
Evet.
Sadece e, Türkiye'nin, e, işte A K P'nin, B D P'nin, e, P K K'nın, e, bu dinamiklerin değil, uluslararası dinamiklerin de içinde olduğu bir yapıdan, bileşenlerinin çok olması derken bunu kastediyorum. Öyle bir yapıdan söz ediyorum. E, endişem odur ki e, Birleştirmek üzere olan, birleştirmek üzere olan e, ideolojimiz gereği endişem budur ki ayrıştırma zeminine dönüşmesi, tam anlamıyla bir ayrıştırma zeminine dönüşmesinden e, bu coğrafyanın, Anadolu coğrafyasının ondan endişeli olduğumu söylemek isterim.
Ben buna katılıyorum çünkü e, evet otuz yılı aşkındır süren bir sorun var ama e, tırnak içinde bu da o düşük yoğunluklu savaş, eski Genelkurmay Başkanı'nın ifadesiyle terör örgütüyle devlet arasında süren bir savaştı. Toplumlar kavga etmedi aslına bakarsanız bu ülkede.
Hayır, hayır, hayır.
Yani e, bir daha önce de burada tartıştık bunu. Yani çapraz evliliklerle akraba olmuş, e, bu ülkede beraber iktisadi birlikler kurmuş, etnik kökenine bakmadan birlikte olmuş toplumlar kavga etmedi.
Böyle bariyerler, zihinlerinde kimsenin bariyer oluşmamıştı. Oysa bir bariyerci hava seziyorum ben. Yani bu şekilde ifade etmeye çalışacağım size. Bariyerci bir hava. Ben e, meclis kürsüsünde birisinin gözlerimin içine bakarak ey Kafkaslardan gelenler, Boşnaklardan ne demekse, Boşnaklardan gelenler haddinizi bilin, defolun gidin demesi benim için çok acı verici bir şeydir bu. Çok acıklı bir durumdur. Yani bu noktaya gelinmiş olması, e, bunun derinleşmemesini diliyorum ben. E, umarım daha birleştirici bir zemine e, götürür bizi. Öyle umut ediyorum, umut etmek istiyorum en azından.
Anlıyorum. Ee, aynı başbakan yani bu görüntüleri yine olumlayan, bu söylemleri olumlayan, mektupların havada uçuşmasına sebep olan aynı başbakan daha önce de işte dağdaki teröristlerle konuşanlarla, onların elini öpüp bayram harçlığı alanlarla işimiz yok falan demişti B D P'li milletvekillerine. Şimdi aynı başbakan bu başbakan, farklı bir adam değil.
Şimdi U dönüşü, U dönüşünden de öte bir W dönüşü gibi o kadar çok fikir değiştiriliyor ki gerçekten. Ee, işte elinde iple dolaşıyordu bir zaman. Ee, el sıkışmıyordu, selam vermiyordu. Hatta dokunulmazlıkların kaldırılmasından söz ediyordu ki biz e, bunun son derece tehlikeli olduğunu o zaman da dile getirmiştik. E, idam cezası ki e, kesinlikle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunun e, geri gelmesi halinde ve e, karanlık düşünceli padişahlık özleminde olan birilerinin elinde olması halinde bu ülkenin e, ne hale geleceğini de tahayyül etmenizi istiyorum bir idam cezasıyla. O yüzden bunları söyleyen bir insanın birdenbire muhtemelen sponsorları diyorum ben artık ona, sponsorlarının e, önermesiyle birdenbire fikir değiştirmesini aslında çok yadırgamıyorum. Yaptığı hiçbir şey Sayın Başbakan'ın aslında kendi yaptığı şeyler değil. O galiba bu kutsal Anadolu topraklarının yurtseveri değil diye endişe ediyorum. Başka uzak coğrafyaların yurtseveri midir acaba diye zaman zaman kuşkulanmıyor değilim.
Yani aslına bakarsanız Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dedikten sonra e, Türkiye bir NATO toprağıdır dedikten sonra bu iş zaten açığa çıkmış oluyor bir bakıma. Ee, başka bir şey oldu. Yani bu, bu görüntüler oldu. Bu görüntüler Türkiye'de büyük infiale de neden oldu. Ee, halk bu görüntülerden rahatsız oldu aslına bakarsanız. Yani terör örgütünün bir dayatması olarak da bunu gördü. Ama tam o sırada A K P Genel Merkezi'ne bir saldırı oldu boş odalara.
Ben, ben bir şey daha ekleyeceğim size.
Camlar kırıldı.
Ee, biraz rol çalacağım sizden. Hemen ardından da İsrail özür diledi üç yıl sonra.
Evet.
E, bu da çok manidar değil mi sizce? Ee, az önce söylediğim sponsorların, e, kendisine kefil olanların muhtemelen bu süreçte e, içeride biraz zor duruma düşmesi nedeniyle hem gündem değiştirmek hem ona bir e, yeni hücre aşılamak ihtiyacından kaynaklandığını ben hissediyorum. E, çünkü e, İsrail üç yıl niye bekledi diye sormak istiyorum. İç kamuoyunda oldukça tepki var. Başbakanın bu gidiş gelişlerine, iniş çıkışlarına, hatta birdenbire ortadan kaybolmalarına, bir takım hastalık halleri, nedense hep bu zor durumlarda hastalanıyor. Nedense e, Türkiye'de olağanüstü süreçler yaşanırken Sayın Başbakan Oslo dolaylarında, Danimarka, Hollanda dolaylarında e, bir takım gezilere çıkmayı tercih ediyor.
Yurt dışında, evet.
O yüzden kamuoyunun tepkisinin büyüdüğünü hissettiklerini düşünüyorum ben. Söylediğiniz e, saldırının da İsrail'in özrünün de aslında bu bağlamda değerlendirilmesi gerekiyor.
Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin sahipleri aslına bakarsanız eş başkanına can simidi atmış gibi gözüküyor.
Ee, biraz e, güce ihtiyacı var diye düşündüler herhalde. İç kamuoyu nezdinde biraz güçlendirilmesi gerekiyordu. O yüzden biraz destek verdiler.
Ya Türkiye bu coğrafyanın bir parçası. Yani bir, bir tarafı Avrupa, bir tarafı da Orta Doğu coğrafyasının bir parçası. Bir gün Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı buraya gelip, Orta Doğu'ya gelip burada artık bu haritalar fazladır, bu haritalar değişmelidir. Daha küçük milletler burada ortaya çıkmalıdır ve farklı devletler kurulmalıdır dediği günden beri Orta Doğu'da kan gövdeyi götürüyor. Arap Baharlarını yaşıyoruz vesaireyi yaşıyoruz. İsrail'in özür dilemesi yeniden Orta Doğu'da farklı bir projenin e, adımı olabilir mi sizce?
Tabii onu e, İran'la bağlantısız düşünmemize olanak yok. Yani e, dış politikanın e, bu dinamiklerden bağımsız olduğunu düşünmemize olanak yok. E, kaldı ki sömürge masaları hiçbir zaman yıkılmadı. Yani yüz yıl önce, yaklaşık yüz yıl önce muhakkak, tam tarihini belki söyleyemeyeceğim şimdi ama Sömürgeler Bakanı Winston Churchill e, bir çölde haritasını çizmiştir. Bir gecede Ürdün fikri oluşmuştur kafasında ve çölde haritasını arkadaşlarıyla birlikte çizmiş, bütün yapıyı yapmış, çatmış, parayla satın alınan işsiz bazı prensler oralara başkan, devlet başkanı yapılarak bir süre sonra Semiramis Otel'de kahve içmeye gidilmiştir. Yani sömürge masaları o gün nasıl etkinse bugün de bundan bağımsız düşünmemek gerekir diye düşünüyorum.
Devam ediliyor. Evet, yani e, aynı şekilde de dün Ali Kemaller neredeyse bugün Egemen Basın'da da benzer şeyler var. Dün Damat Feritler neredeyse bugün iktidarda da benzer şeyler var.
Evet, ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki o medya ile ilgili sorunlar e, aslında e, belki konuşulması gereken şey. Nasıl nasıl oluyorsa e, muhalif olarak dışlananlar bu ülkede kalabalık bir grup, hiç şey değil. Öyle, öyle küçümsenecek küçük bir grup değil. İktidarın yelkenlerini zamanında çok şişirmişlerdi. Hatırlar mısınız? Ben hiç unutmuyorum çünkü ben Yarsav Başkanı iken e, bizim Yarsav olarak ne teröristliğimiz kalmıştı. E, o referandum döneminde olacakları sezdiğimiz için ülkenin kocaman bir cezaevine dönüşeceğini, hepimizin birer birer hepimizin kafeste özgürlükler yaşamak zorunda kalacağını, bunları anlatmaya çalıştığımız için bize o kadar çok saldırmışlardı. O kadar çok yanlış yapmışlar ve iktidarın yelkenlerine o kadar destek verip şişirmişlerdi ki. İnanın Ayhan Bey, demokrasi bu kadar çok yanlışı kaldırmaz. Kaldırmaz. Ve o demokrasiye herkesin bir gün ihtiyacı olur. O gün, o gün fark etmemiş olanların da ihtiyacı olur. O gün medyada bizi her gün yerden yere vuranların bugün e, Erdoğan'dan her gün ayar yediğini görüyoruz. Bundan çok mutlu da olmuyoruz. Çünkü gel işten atıldığını, çünkü bundan hiç mutlu olmuyoruz.
İşlerinden atıldığını görüyoruz.
Çünkü ben demokrasinin herkes için gerekli olduğuna inananlardanım. Asla böyle bir şeye sevinmek gibi bir aymazlık içinde olmam.
Yani iki,
Üzüntü verici bu toplum için, demokrasi için. Size normal geliyor mu böyle bir şey?
hayır normal gelmiyor.
Var mı? Dünyada böyle bir uygulama var mı?
Hatta e,
Ee, Amerika'da bir başkanın ya da İngiltere'de bir başbakanın e, ülkenin en önemli gazetelerinden birinin sahibi ve yöneticisini arayıp e, yazar tavsiye etmesi, yazar atılmasını, işten atılmasını istemesi, bu dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun tek kelimeyle ifade edilir: skandal demokrasi için.
katılıyorum. E, Yılmaz Özdil bir programa katılmıştı. Gençlerle yapılan bir programda, üniversite gençliğiyle yapılan bir programda öğrencilerden bir tanesi şunu sordu. E, ya siz muhalif bir yazarsınız, neden işten atılmadınız? Neden içeri atılmadınız falan diye sordu.
Evet.
O da cevap verdi. Yani sen buna değil içeri atılanlara <laughs> şaşırman lazım diye.
Evet, ne kadar normalleştiği antidemokrasinin bu ülkede, e, kocaman bir cezaevine dönüşmesinin bu ülkenin ne kadar normalleştiğini özellikle gençlerin zihninde. Çünkü son on bir yıldır e, düşünebiliyor musunuz?
Sadece bunu tanıyorum.
on dokuz on sekiz yaşındaki bir gencin ömrünün yarısından fazlası böyle bir e, <laughs> ileri demokrasi ortamında geçmiş ne yazık ki.